Şimdi kebabımızı dinlendirmeye aldık aslında, biraz önce sizler için küçük bir kebap çekimi yaptık. Şu anda o dinlenirken dedik ki kebaba köz istersin, yanına ne istersin?
Patlıcan salatası yerik.
<laughs> Tam böyle şey gibi, yemek programı gibi oldu. Tabii ki yanına patlıcan salatası dedik. Ve Devran şefim şimdi köz patlıcan salatası yapmanın püf noktalarını bize anlatıyor. Evet şefim.
Evet. Patlıcan salatası için önce siyah.
Patlıcan seçmeliyiz. <laughs>
Evet, patlıcan <laughs> siyah. Gerçekten siyah olan patlıcan seçmelisin çünkü mor veya açık renkte olduğu zaman pişmiyor ve acı bir tat bırakıyor.
Evet.
Dolayısıyla ondan salata olmaz. Biz seçtik bugün pazarda ve olabilecek en siyahlarını bulmaya çalıştık.
Anladım. Evet, bostan patlıcanını seçtik bir de özellikle.
Evet.
Çünkü biz bunu hani normal ocakta pişirmeyeceğiz. Ocakta pişecek olsaydı ocakta dışı yanarken içi daha çiğ kalacaktı. Biraz daha zorlayacaktı. Kozmetik ıvır zıvır gibi bir şeyler de değil. Bugün gerçekten bunu ızgarada pişireceğiz. Ve o yüzden lezzetli olduğu için bostan patlıcanını seçtik. Şimdi diğer önemli nokta da patlıcanı ne yapmaktı?
Evet. Şimdi patlıcan salatası yapacaksanız muhakkak direkt ateşte olmalı.
Hı hı. Evet.
Yani bu köz olur, bu ocaktaki ateş olur.
Evet.
Yani ızgarada, fırında aynı tadı alamazsınız. Ya da haşlayarak olmaz.
Aynen olmuyor. Evet.
Ne yapıyoruz? Öncelikle şunlardan kurtuluyoruz.
Hı hı. Evet. Şu sap şeylerinden, kısımlarından.
Evet. Yani bunu niye yapıyoruz? Çünkü bunlar kaldığı zaman şu taraf pişmiyor.
Evet. Hem orası pişmiyor hem de bunlar şey oluyor, alev alıyorlar.
İç kısmı pişmiyor. Aynen öyle. İkinci işlemimiz patlıcanı öldürmek.
Aynen. Evet. Patlıcanı <laughs>
Bıçakla. <laughs> Bu ne yapıyor? Bu patlıcanın içindeki acı sıvıyı dışarı çıkmasını sağlıyor.
Evet. İçinde o acı su kalmıyor.
Evet. Aynen öyle.
Bunun zaten 4-6 kişiden fazla olacak aslında bizim salatamız şu anda. Biz her zaman 6 kişilik yediğimiz için 3 kişi.
Evet, salata olarak fazla.
<laughs> Şimdi bütün patlıcanlarımızı deldik. Zaten sizler çekime başlamadan önce hemen biz ocağımızı yakmıştık. Şimdi bunları köze koyacağız. Hafif hafif ara ara döndüre döndüre közleyeceğiz. Bu kadar basit. Şimdi patlıcanlarımızı közledik. Hemen akabinde de zaten biberlerimizi aldık köze. Şimdi Devran şefim bize patlıcanı nasıl kolay ayıklayabileceğimizi gösterecek. Hani eskiler bilirsiniz. Şefim bir başlayalım biz bu hikayeye.
Evet. Yani şöyle bıçakla delelim.
Aynen, aynen. Bıçakla şöyle bir açıyoruz.
İçini açtık. Evet.
Şimdi normalde ne yapardık? Patlıcan sıcak olduğu için Biz hanımlar eskiden bu işi bilmezdik. Bütün lezzetini maalesef suyun altında böyle temizleyerek yok ederdik. O kadar güzel közlenmiş olan patlıcanımızı da mahvederdik. Ama sonrasında bir tane daha şeyimiz var, triğimiz var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi böyle bir kap içine patlıcanları alıp üzerine streç kapatıp onların kabuğunun kavlaması der eskiler. Kabuğunun kalkmasını sağlamak kendi buharıyla. Ya da eğer aceleniz varsa bekletemiyorsanız da hemen közden aldığınız patlıcanları böyle yarıp içini kaşıkla çıkartabilirsiniz.
Evet. Şu şekilde çıkarıyoruz.
Ve böylece patlıcanlar kesinlikle ama kesinlikle ziyan olmuyor. Her tarafını eşit bir şekilde çıkarabiliyoruz. Öbür türlü çünkü yarısı geliyor, bir şey oluyor, eşit pişmemiş oluyor, bir bakıyorsun göbeği çıkıyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Mis gibi hemen patlıcanımızın içini almış oluyoruz. Gördüğünüz gibi bir patlıcanın içi lök olarak geldi yani bizle beraber. Eze eze.
Tabii fazla bir şey gerek yok. Evet.
Evet. Çok fazla ezmek de istemiyoruz. Sonuçta patlıcan püresi yapmıyoruz aslında, değil mi?
Aynen öyle.
Salata yapıyoruz. O yüzden büyük parçaları biz alırken kestiğimiz o hani kaşıkla çıkarttığımız büyük parçaların biraz ufalmasını istiyoruz. Tabağımızı alalım. Tamam. Çok güzel oldu yalnız ha. Şimdi zaten sıra biberlere geçti. Hemen biberlerin akabinde taze soğanımız, sarımsağımız ve
Aslında biberleri beklerken sarımsaklarımızı da ekleyebiliriz.
hemen soyabiliriz.
Evet.
Tamam.
Sanırım 3 diş yetecektir bu salata için.
Evet. Aslında ben bunu kabuğuyla yemeyi de çok severim. Ah Allah'ım yarabbim. Bu nasıl güzel bir koku ya. Bu nasıl harika bir koku.
Harika gerçekten.
Taze sarımsak kadar dünyada güzel çok az şey var bence. Evet.
Zaten eğer kabuğu da varsa çıkıyor.
Evet. Evet.
Ne kadar çok ezerseniz o kadar aslında şey.
Evet. Lezzetini daha çok verecek.
Evet, yani çünkü dişinizin arasında en azından girmesini istemezsiniz yani.
Evet. Evet.
Şu şekilde taze olduğu için de zaten yok, havan kesinlikle tadını öldürüyor.
Yayarak. Aslında hiç havan eli kullanmadan da harika bir evet, öldürüyor. O zaman şimdi biberlere devam ederken hemen soğanlarımızı başlayalım.
Soğanlarımızı ekleyebiliriz.
Nedir bu? Çeyrek demete yakın var değil mi?
Soğanlarımızı şu şekilde ortadan bölüyoruz.
Evet. Evet. Ortadan bölüp eşit.
Oradan getiriyoruz.
Evet.
Şu şekilde olabilecek en iyi, en küçük şekilde doğruyorsunuz.
Evet.
Bence bu kadar soğanımız yeterli olacak.
Sarımsakları hemen. Aynen.
Evet.
Onu da o zaman kahvaltıda <laughs> peynirle.
<laughs> Onu da o zaman gözleme için.
Neden? Çünkü mutfakta hiçbir şey asla ama asla atılmaz. Kesinlikle atılmaz. Şimdi patlıcanlarımızı hallettik. Yavaş yavaş zaten ben karışımı da burada hallediyorum. O zaman köz biberlerimizi nasıl açacağız? Hadi bakalım.
Evet. Önce şunları kesiyoruz.
Evet.
Şu şekilde.
Saplarını aldık.
Hı hı.
Zaten suları aktı.
Şurayı da alalım.
Yine ucu var.
Hı hı.
Ucunu da aldık.
Ondan sonra şuradan ikiye bölüyorsunuz.
Evet. Yandan açıyoruz. Direkt ortadan ikiye bölmüyoruz. Yandan açıyoruz. Böyle kitap gibi açılıyor.
Ondan sonra Çekirdeklerini alıyoruz.
Evet. Bıçağın ucuyla yavaş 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 çekirdekleri temizliyoruz. Böylece gerçekten hiç, evet, çekirdekli de kullanabilirsiniz.
Yani bunu sevmeyenler için, yani seviyorsanız tabii ki de kullanabilirsiniz. Ondan sonra kabuğu alıyorum.
Aynen böyle. Yavaş yavaş sıyırıyoruz. Yine bıçağın ucuyla yapmak zaten yeterli oluyor. Evet, yani şu anda aslında bütün közlediğimiz, temizlediğimiz biberleri üst üste koyduk. Sonrasında katladık ve kıyır kıyır kesiyoruz.
Evet.
Böylece elimiz boşuna oyalanmıyor. Bütün malzemeyi bir anda çıkartıyoruz.
Aynen öyle.
Yani işte evet, bir kere de doğramış oluyoruz.
Bir kere doğramış oluyor.
Aslında el pratikliği de çok önemli burada. Hani malzemeyi nasıl işleyeceğin de önemli. Aslında bir şefin zaten hayatında yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi bu.
Evet.
Çünkü vakit nakit.
Kesinlikle.
<laughs> Limonları bu şekilde eziyoruz ki limonların suyu daha çok çıksın diye.
Suyu evet daha kolay sıkabilelim diye.
Evet. Ben
Şu şekilde limonları sıktığınızda çekirdekleri elinize kalır. Eğer varsa tabii ki, bunda yokmuş.
ayıklamak zorunda da kalmazsın. Çünkü benim en sevmediğim şey salatanın içinden çekirdek ayıklamak.
Evet. Ama daha evet.
Kimi sirkeli seviyor, kimi limonlu. Ben mesela limon sirke karışık da severim.
Kesinlikle yani sirke de kullanabilirsiniz.
Evet. Şöyle ekliyorum. Şöyle bir gezdiriyorum ben.
Evet.
Şöyle tamamdır.
Tamam. Harika.
Harika. Evet.
Evet, tuzumuzu alabilir miyiz?
Hemen tuz geliyor.
Tamam, harika.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Evet.
Tam kıvamında.
Salatamız bu.
Gerçekten evet, tam kıvamında. Bir de işin güzel tarafı ne? Böyle salatalar dinlendikçe güzelleşiyor. Şu anda ılık.
Evet. Yani limon ve zeytinyağı koyduğunuz zaman evet.
Evet.
Yani o bütün sosun birleşmesi tuzla beraber evet bir zaman istiyor gerçekten ve bu da
Hı hı. Evet. Peki ne kadar dinlendirelim bunu Devran Şefim?
yani 15 dakika bunun yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Yeterli. Oda sıcaklığından peki yani buzdolabında değil mi?
Evet. Yok, dolapta bekleyelim. Evet.
Ya bir gün önceden yapsak
Çünkü soğuk servis edilen bir şey. Evet, bir gün önceden yapıyorsak o zaman limon eklemeyeceğiz.
limonu eklemeyeceğiz.
Yok, limon eklemeyeceğiz çünkü limon gerçekten bir marinasyon oluşturuyor ve bu daha fazla ekşimeye gidiyor yani.
Daha çok ekşiyor.
Evet, daha çok.
Ya şu patlıcan salatası benim çocukluğumda yapmayı öğrendiğim ilk salatadır yani. Benim öyle çok yemekle aram yoktu üniversiteye kadar, hatta evleninceye kadar. Ama patlıcan salatasına da hiç hayır diyemem. Harika. Bir kaşık daha alıyorum. Nilay dayanamıyor, yiyordu. Köz patlıcan salatamızı hazırladık. Aslında bugün bu salatayı yapmamızın sebebi yaptığımız Adana kebabının yanına eşlikçi olmasıydı. Şef Devran'ın ellerine kollarına sağlık, gerçekten de mükemmel bir iş çıkarttı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerim için mutlaka YouTube Mutfak Sırları kanalını takip edin. Kendinize iyi bakın.